O gün efsanevi Barcelona stadyumuna ayak bastık. Burası spor severlerin hayallerini süsleyen dünyanın en büyük stadyumlarından biriydi. Hepimiz stadyumu titretmek ve seyircilere unutulmaz bir maç izletmek için oradaydık.
ただ憧れて思う眼差しが輝ける未来へつなぐ道を教えた。 Try me 叫んだって時は流れていくなら Try go 戦って自分を探すこの地で重ねた不確かなその日々を僕らは明日に変えてゆくから。その手で描く地球儀は君の未来映してる。時代さえ変え始めた。世界が広がる。闇がそれを塞いでも光握り出してく。いつかそんな自分を誇れる日は来る。必ず。
Hayal görmeyi bırak evlat. Şu Momoyama Predators'ı da unut. Artık öyle bir takım yok.
Hayır! Biraz acele etmiyor musunuz? Elemeler çok yakında başlayacak.
Başlasın, sana ne ki? Hem zaten bütün takım arkadaşlarım futbolu bıraktı. Bu yıl elemelere sadece 5. sınıf katılacak.
Durun lütfen. Başka oyuncular bulurum.
Kusura bakma, kararımı çoktan verdim.
O zaman başka bir takıma geçeyim, olmaz mı?
Olmaz, sen sadece yedektin, unutma.
Lütfen ben... Haksızlık bu. Tamam, o kadar da parlak değilim. Ama eski koçumuz beni hiç oynatmadı ki. Oynamazsam futbolum nasıl gelişir? İmkanı var mı bunun?
Aferin Zek.
Of. Futbolu bırakmak istemiyorum.
Dikkat et. Şimdi top süreceğim.
Hı? Aa.
Oh.
Ha? Çok iyi.
Hadi biraz hızlanalım. Koş bakalım.
Aa, çok da hızlı.
Ne oldu? Yoruldun mu Zek?
Merhaba.
Hı?
Seni izliyordum da top sürüşün ve çalımların gerçekten çok iyi. Kaç yıldır futbol oynuyorsun? Bir takımda mısın yoksa?
Bu soruları sormadan önce kendini tanıtsan daha iyi olmaz mı acaba?
Doğru ya. Kusura bakma. Adım Sho Ota. Ya senin?
Erika. Erika Takato.
Peki hangi sınıftasın? 5'te misin?
Evet. 5. sınıf.
Birlikte antrenman yapabilir miyiz?
Nasıl? Sen de mi futbol oynuyorsun?
Evet. Momoyama Predators takımındayım ama...
Ama ne?
Boş ver. Anlaştık mı?
Olabilir.
Gerçekten mi?
Ama bir şartla. Önce Zek'le oynamalısın.
Zek kim?
Köpeğim ama onu asla hafife alma. Hadi başlayın.
Oo.
Başlamak için neyi bekliyorsun? Baksana, sana meydan okuyor.
Bunu görüyorum.
Göster kendini.
Çocuk oyuncağı. Buraya gel.
Değişin.
Şimdi görürsün sen. Hayır, bu haksızlık ama. No. Gel buraya.
Çok işimiz var. Vaz mı geçiyorsun?
Asla. Ben asla vazgeçmem. Anladın mı? Asla.
Zavallı, nefes nefese kaldı.
Sakin ol. Dikkatini topa ver. Bunu yapabilirsin. Gözünü toptan sakın ayırma.
Ha? Ah.
Topu kaptım işte. Benimle oynayacak mısın?
Hayır, çünkü kazanmadın. Topu bir kez kapabildin.
No! Evet doğru ama stilim gayet güzeldi. Öyle değil mi?
Sen ne dersin Zek?
Köpeğin mi karar verecek? Lütfen seninle çalışmama izin ver.
Yalvarmana gerek yok.
Sen evet diyene kadar buradan kalkmayacağım.
Bu kadar çok mu istiyorsun? Öyle olsun. Seninle çalışacağım.
Gerçekten mi?
Evet, yoksa senden kurtuluş yok.
Teşekkür ederim.
Ah.
Sen gerçekten futbol oynuyor musun Şo?
Evet, neden sordun?
Çünkü çok kötüsün de ondan.
İltifatın için sağ ol. <laughs> Madem burada yenisin, bir takıma girmeyi düşünür müsün?
Evet, neden olmasın?
Gerçekten mi? O zaman seninle...
Bana direkt bir pas ver.
Ama oldu mu? Güzel hareket. Ha?
Hayır Zek, dur.
Tuttum, tuttum, tuttum.
Bir insan nasıl bu kadar beceriksiz olabilir? Ben artık eve gitmeliyim.
Tabii, ben her şey için çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Güle güle. Tam da böyle bir anda benimle antrenman yaptı ve aslında en ihtiyacım olduğu anda. Keşke daha çok futbol oynayabilsem. Olamaz, onu bizim takıma davet etmeyi unuttum. Hey Erika, dur. Bekle. Sana bir şey soracağım. Yine rahatsız ediyorum ama biraz vaktin var mı?
Yine ne oldu? Yanlış bir şey mi yaptın?
Hayır, onu da nereden çıkardın şimdi?
Yüzün kıpkırmızı olmuş da ondan.
<laughs> Bisikleti hızlı sürdüm de. Sen şimdi oynayacak bir takım arıyorsun, öyle değil mi Erika? O zaman hemen bizim takıma gelebilirsin. Çok iyi top sürüyorsun. Biz de bugünlerde yeni oyuncular arıyorduk. Ne dersin? Ha? Ne dersin? İster misin?
<laughs> Çok garip bir çocuksun. Aklına geleni hemencecik söyleyiveriyorsun.
Bunu bana ilk söyleyen sen değilsin. Bazen fazlasıyla konuşkan oluyormuşum.
Ben de başka bir niyetle geldin sanmıştım.
<laughs> Yok canım.
Neyse, davetin için teşekkür ederim.
Peki cevabın ne?
Kusura bakma, futbol tekniğin oldukça zayıf. Ben daha iyi bir takıma girmek istiyorum.
Oo. Eskiden Predators neredeyse yenilmez bir takımdı.
Ailem ödevlerini aksatma diyor.
Bize yeni oyuncular lazım.
Takımda kimse kalmadı.
Baksana.
Ha?
Seni üzmek istemem ama bir şey sormam lazım. Şu çocuk kim?
Hı?
Sen onu tanıyor musun?
Evet, adı Atsu. Kawahara International Heaven takımında oynuyor. Onu geçen seneki çeyrek finallerden tanıyorum.
Maç yapmıştık ve onları tam 4-3 yenmiştik.
Maç mı? Ne? Siz onun takımını mı yendiniz? Daha da ilginci, yani sizin takım turnuvaya katıldı öyle mi? Gerçekten bu kadar iyi misiniz siz? Söyler misin lütfen?
Gidip bir sorayım, kim bilir belki o benimle çalışmak ister ha?
Ama futbol sadece gol atmak değil ki.
Hey Ato! Merhaba. Epeydir görüşmemiştik. En son turnuvada karşılıklı oynamıştık, hatırladın mı?
Sen kimsin?
Shota, hatırlamadın mı? Predator takımından.
Hatırlayamadım.
Belki de maç sırasında yedek kulübesinde oturduğum içindir. Yani neyse, birlikte antrenman yapalım mı? Ne dersin ha? Olur mu?
Ah, kabul edecek mi?
Daha akşama çok var. Biraz oynarız ha?
Kusura bakma, bugünlük yeterince oynadım. Hoşça kal.
Aa, en azından denedim.
Gerçekten de çok girişkensin. Doğru söyle, siz sahiden bunları yendiniz mi?
Tabii, ne sandın?
Yarın sizi antrenmanda izlememin bir sakıncası var mı acaba?
Olur mu hiç? Ne demek? Dur sana hemen adresi yazayım ha.
<laughs> Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Hadi gel Zek.
Antrenmanımız saat 1'de başlıyor. Sakın geç kalma.
Artık öyle bir takım yok.
Hayır, pes etmeyeceğim. Bir çözüm bulmak zorundayım. Ben geldim.
Hoş geldin Şo.
İyi akşamlar.
Antrenmanlara devam mı ufaklık?
Evet.
Biraz yardım eder misin Şo? Kumi'nin dışarıda işi varmış.
Tabii ederim. Buyurun, biftekleriniz geldi.
Teşekkür ederiz evlat.
Afiyet olsun.
Hey, bizim masada tuz yok.
Hemen geliyor.
İşte geldim.
Çabuk döndün Kumi.
Kumi geldi mi? Sen gidebilirsin Şo, teşekkür ederim.
Tamam.
Sana iş çıkardım.
Önemli değil. İkinci masanın pirzolası pişiyor. 3 ve 5 içeceklerini bekliyor. Altıncı masanın da temizlenmesi gerekiyor.
Senden hiçbir şey kaçmıyor Şo.
Ne yaparsın? Alışkanlık işte. <laughs>
Etkileyici bir alışkanlık.
İyi olduğu yegane şey de bu zaten.
Suzu. Bu tabak kimin için?
Onu senin için hazırladım. Bugün fazlasıyla hak ettin.
Yaşasın.
İstersen pirinç çorbası da var.
Teşekkür ederim.
Birazını da Suzu'ya bırak, olur mu?
Tamam anne.
Yutma öyle, önce çiğne.
Çok açım. Bugün çok koştum.
Futbol mu oynadın?
Evet.
İlginç. Artık bir takımın olmadığına göre kimlerle oynadın ki? Ne oldu?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Sır değil ki, herkes biliyor.
Bunu sakın anneme söyleme, tamam mı?
Galiba bunun için artık çok geç.
Niye ki?
Çünkü her şeyi duydum.
Oh.
Üç oyuncu aynı anda mı ayrıldı?
Evet. Birkaç gün sonra da diğerleri dersleri ve ödevleri bahane etti. Yani anlayacağın takımda tek ben kaldım.
Ne zaman oldu bu?
Bir ay kadar önce.
Bir ay mı? Neden bana daha önce söylemedin?
Aa, rahatsız etmek istemedim. Zaten restoranda bir sürü dertle uğraşıyorsun ve bir de ben çıkmayayım dedim.
Küçük oğlum büyümüş de haberim yok. Peki ne yapacaksın? Başka bir takım mı arayacaksın?
Olmaz. Ben hep Predators'ta oynadım. Takımımı bırakmayı hiç istemiyorum. Galiba tek çarem takıma yeni oyuncular bulmak anneciğim.
Yeni oyuncular mı? Geç kalmadın mı?
Sen kendi işine bak.
Lütfen Suzu.
Peki anne.
Bugün bir kızla tanıştım. Çok iyi oynuyor. Yarın sahaya gelip bizim antrenmanımızı izleyeceğini söyledi. Onu ikna etmek için her şeyi yapacağım anne.
İkna edeceğinden eminim.
Ne dedin? Yeni oyuncu mu?
Osaka'dan yeni geldi. Orada bir takımda oynuyormuş. Tekniği öyle iyi ki.
Tanıştığımıza memnun oldum.
İyi ama ben sana takımın dağıldığını söylemedim mi
Ay.
Ha?
evlat? Hem iki oyuncuyla ne yapabilirsin ki?
İki oyuncu mu? Bu ne demek Şo? Ortada bir takım falan yok mu yani?
Diğer oyuncuların ayrıldığını söylemedin mi?
Ha.
Neyse öğrendin işte. Öyle olmasaydı bile ne kadar iyi oynarsan oyna benim takımımda buralı olmayan bir oyuncu yer alamaz. Zaten antrenör de takımı bırakıp gitti.
Gitti mi? Bilmiyordum. Ah! Affedersin, sana her şeyi olduğu gibi anlatmalıydım. Ben yalan söylemek istemedim. Predators'a katılmazsın diye korktum. Biliyorum kızdın.
Evet. Bana yalan söylediğin için kızdım sana ama asıl beni çıldırtan o değil.
Ne peki?
O adamın söyledikleri.
Başkanın mı?
Duymadın mı? Başkalarını takıma alamazmış.
Aha.
Ben buradakilerin çoğundan çok daha iyi top sürüyor ve çok daha sert şutlar atıyorum. Hem zaten gücümüzü geçen sene Dünya Kupası'nda kanıtlamadık mı? Aa, nasıl böyle şeyler söyler inanamıyorum.
Çalışmak isteyen tek biz değiliz galiba. Profesyonel birine benziyor. Kim bu, tanıyor musun?
Tanımaz mıyım? Ünlü Misaki Shimizu.
O da kim?
Nasıl tanımazsın? Japon takımının orta saha oyuncusu.
Ne? Gerçekten mi? Ama o Dünya Kupası'nda oynamamıştı değil mi?
Hayır. Turnuvadan önce sakatlanmıştı. Zaten oynamış olsaydı kimse unutmazdı. Muhteşem bir oyuncudur o. Aa, bu yeteneğe yazık oldu. Şo, ne yapıyor bu?
Merhaba, biraz konuşabilir miyiz?
Şunun cesaretine bak.
Siz Misaki Shimizu'sunuz değil mi? Sizden bir ricam olacak.
Rica mı?
Evet, acaba bizimle futbol oyna...
Sussana!
Sana sakatlandı demedim mi? Senin gibi dik başlı birini görmedim. Onun kim olduğunu biliyor musun? O bir yıldız. Milli takıma seçildiğinde daha 20 yaşında bile...
Ben bu formayı tanıyorum.
Sizi kızdırdıysak özür dileriz.
Size vahşi çiçekler diyorlardı değil mi?
Ha?
Demek sen Dandelion'da oynuyorsun.
Ben evet.
Güzel. Pekala, sizinle oynayabilirim.
Şaka mı bu?
Hayır.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ama sakatlanmıştınız.
Merak etmeyin, iyileştim. Doktorlar antrenmanlara yeniden başlayabileceğimi söyledi.
Biz şu iki ağacı kale olarak kullanıyoruz.
Bence gayet uygun.
Ve her golde de saha değiştiriyoruz.
Tamam, hadi başlayalım.
Başlamadan önce bir şey daha var.
Hı?
Gol atmayı başarırsak bir isteğim daha olacak.
Bir istek daha mı?
<laughs> Amma da girişkensin, tamam. Kabul ediyorum. Yapabileceğim bir şeyse size yardım edeceğim. Ama herkes ciddi oynayacak, tamam mı?
Tamam.
Ne kadar iyi biri. Onunla oynamak benim için harika bir fırsat. Yeteneklerini yakından göreceğim. Ama bizi öyle kolay yenemeyecek. Ama şu o markajdan kurtulmazsa ona pas veremem. Ha?
Hay aksi.
Şimdi de beni markaj aldı. Ne yapacağım?
Pas ver! Pas ver!
Bekle, deneyeceğim. Ha. Nasıl? Topu aldı. İnanılmaz.
Sende potansiyel var.
Ne demezsin, gördük işte.
Sıra bende.
Ah!
Evet. Misaki gerçek bir profesyonel.
Bu nasıl bir hareket?
İnanamıyorum. Aa!
Hatasız. Hızlı. Güçlü. Alt üst oldum. Müthiş bir deneyimdi. Misaki yabancıların futbol oynayabileceğinin en güzel kanıtı.
Biraz fazla zorladın galiba.
Rövanş, rövanş hazır mısın?
Tabii ama senin hazır olduğundan şüpheliyim.
Harika Erika. Göster kendini.
Bitirmek mi istiyorsunuz?
Hayır. Daha değil.
İmkansız. Bunu nasıl yaptı?
Vur şu topu!
Ah!
Yani...
Yani...
Başardık!
Başardık, gol attık, inanamıyorum.
Gol attık işte bu!
Bu muhteşem bir şey.
İnanamıyorum.
<laughs> Kendimi harika hissediyorum.
Tebrik ederim çocuklar. İnanın gayet ciddi oynamıştım. Söylesene, bunu nasıl yaptın?
Az önce bir açığını yakaladım.
Açığımı mı?
Evet, ne zaman çalım atmaya kalksan hep sağ taraftan başlıyorsun. Ben de sen topu sol ayağına alana kadar bekledim.
Aferin sana. Doğrusu seni hafife almışım. Söyle bakalım, benden ne istiyorsun?
<laughs> Lütfen Misaki, bizim takımda antrenör olur musun lütfen?
<laughs>
Bu hayır mı demek?
Bir de evet mi olacaktı? O bir profesyonel, unuttun mu?
Üzgünüm. Profesyonel olduğum için okul takımı çalıştıramam ama sizin zaten bir antrenörünüz var, öyle değil mi?
Hayır. Artık yok. Geçen sene çok iyi oyuncularımız vardı. Daha iyi bir hoca istediler. İşte bu yüzden o oyuncuların tekrar takıma dönmeleri için çok iyi bir hoca bulmak zorundayım.
Sizin gibi bir antrenörüm olması için her şeyi yaparım.
Ah, ne kadar istekli olduğunuzu görebiliyorum. Ama ben sizin antrenörünüz olamam. Hadi ama bu kadar üzülmeyin. Futbolu seviyor musunuz?
Hem de çok.
Hem de çok.
Önemli olan da bu. Bu tutkunuzu sürdürün. Göreceksiniz, iyi bir hoca bulacaksınız. Yoksa bana inanmıyor musunuz? Sizce karşılaşmamız sadece bir tesadüf müydü?
Ha?
Ben genelde başka bir parkta çalışırım. Buraya ilk kez geliyorum. Eminim bu bir rastlantı değildi. Bugün buraya gelmemin bir sebebi var. İnanıyorum ki çok iyi bir hoca bulacaksınız çocuklar. Bu arada yeni oyuncular da bulmalısınız. Yapacağınız tek şey pes etmemek. Sizin için yapabileceğim bir şey olursa sormaya çekinmeyin sakın. Bunu hak ettiniz çünkü siz sıkı bir rakipsiniz.
Teşekkür ederiz ama şu an aklıma inanın hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> Al bakalım. Bu benim telefon numaram.
Yaşasın.
Bize numarasını verdi. İnanamıyorum.
Görüşürüz.
Her şey için teşekkür ederiz Misaki.
Her şey için teşekkür ederiz Misaki.
Çok haklı. Umudumuzu yitirmemeliyiz. Bu takımı mutlaka kuracağım.
Öğreneceğin çok şey var. Ama bir gün gelecek onun kadar iyi olacağım. Evet, işte bu.
Evet, işte bu.
En büyük biziz.
En büyük biziz.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど、何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど、時々羨ましくて、鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから。何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道を。でもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Tesadüfe bak, aynı okuldaymışız. Misaki'nin antrenmanlarını izlemek ister misin?
Dikkatli ol. O senin arkadaşın değil.
Baksana ne kadar da iyiler.
İyi de bizim onlarla aynı sahada ne işimiz var söylesene.
Hayır, asla pes etmek yok. Mücadeleye devam.
İnanılmaz.
ただ憧れて果てをもまな。